Kırmaktan pişman değilim seni kırmaktan. Merhaba arkadaşlar, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere ne konu ne de soru anlatımı yapacağız. Bu videomuzda sizlere harika bir çekilişten bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki yakın tarihte TYT mikro orijinal yayınlarına ait fizik 30'lu deneme soru çözümlerini yapmıştık. Sayfamızda bulunuyor. Bu süreçte deneme süreci, herkes deneme çözmek zorunda. Sınava hazırlanıyorsak eğer, bu denemede de tabii ki kavram yanılgılarına ve nokta atışı kazanımlara örnek olabilecek denemeleri çözmeniz tarafımca sizlerin için tercihimdir. Bunun için sizlere destek çıkmak adına bu videomuzu beğenen, altına katıldım yazan ve kanalımıza abone olan 3 arkadaşımıza bu harika kitabı hediye edeceğim. Sizlere ufak bir destek sağlamak amacıyla yapmış olduğum bu çekiliş sürecine katılımlarınızı sağlamanızı istiyorum. Çünkü arkadaşlar piyasada çok deneme var. Evet, bu denemelerden kaliteli denemeler de var hakikaten ama kesinlikle sınava girmeden önce göndermiş olduğumuz ya da göndereceğimiz mikro orijinal yayınlarına ait bu TYT denemesini kesinlikle fizik adına çözmeniz gerekiyor. Tek yapmanız gereken videomuzu beğenmek, kanalımıza abone olmak ve altına yorum olarak katıldım yazmak. Kalın sağlıcakla, sizleri seviyorum.